Herkese merhabalar. Bugün Snopy Sketch Manyetik Bluetooth kulaklığın ilk olarak kutu içeriğine, sonrasında ürün detaylarına yakından bakıyoruz. Gayet kolay açılabilir forma sahip kutusu sayesinde ilk olarak şık tasarım ve ince dokusuyla kulaklığımız bizleri karşılıyor. Hemen sağ tarafa kulaklığımı aldığımda hem garanti belgesi ve kullanım kılavuzu dediğimiz kitapçığı hem de şarj etme işlemini gerçekleştirebileceğimiz şarj kablosuyla karşılaşıyoruz. Kutuyu ve şarj kablosunu şöyle kenara alıp kulaklıkla devam etmek istiyorum. İnce tasarımla kaliteli plastik malzemenin buluştuğu kulaklığımız özellikle spor yapan kullanıcılar için gayet uygun bir formda geliyor. Boynunuzda çok rahat bir kullanım formuna sahip olan kulaklıklar kullanmadığınız takdirde başlangıçta da belirttiğimiz manyetik yani mıknatıs özelliğiyle kulaklıklar uç tarafından birleşip güvenli bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Diğer özelliklerine baktığımız zamansa çalan parçayı değiştirme, kulaklığı açıp kapatma gibi işlemleri hemen kulaklığın sağ tarafında bulunan kontrol noktası ile beraber gerçekleştirebiliyorsunuz. Müzik dinlemenin haricinde aynı zamanda telefon görüşmelerinizi de kolaylıkla yapabilmenizi sağlayan bir mikrofon konumlandırılmış kulaklığımızda. Teknik taraflarına baktığımız zamansa Bluetooth 4.2 ile eşleşen kulaklığımızı 10 metrelik bir aralığa kadar kullanabiliyorsunuz. Ayrıca 50 Hz ile 20 kHz arasındaki ses frekans aralığı da duyduğunuz seslerin gayet temiz ve net bir şekilde size yansımasına olanak sağlıyor. Başlangıçta da belirttiğimiz gibi özellikle spor yapan, aktif hareket halinde olan kullanıcılar için tam bir ideal kulaklık konumunda yer aldığını belirtebiliriz. Son olarak batarya özelliklerine baktığımız zaman ise 2 saat gibi bir sürede şarj olmayı başaran kulaklığımız kullanıcıya 7 saate kadar müzik dinleme ve konuşma olanağı sağlıyor. Eğer siz de tüm detaylarıyla Snopy Sketch kulaklığı incelemek ve satın almak isterseniz açıklama kısmındaki bağlantı linkine tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.